Coinland YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Phemex borsasının ilk üyelik bonusları hakkında bilgi vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, Phemex borsasının web sayfasına girdiğimizde bizi Türkçe bir arayüzü karşılamakta. Sitede Türkçenin yanında diğer dil seçenekleri de mevcut. Şöyle siteyi gezerken çok kısa bir süre içerisinde Türk bankaları ile para yatırım ve çekim işlemlerinin de başlayacağı bilgisine yer verilmiş. Şimdi Phemex ile ilgili verilere bir de CoinMarketCap sitesinden bakalım. Gördüğünüz gibi burada da bu borsanın 25 Kasım 2019'da kurulduğu ve Singapur merkezli bir borsa olduğu bilgisine yer verilmiş. Borsanın sanırım bu piyasa değeri 2 milyar 779 milyon dolar civarlarında. Ayrıca bu borsadaki aktif marketleri görüyorsunuz. Bu aktif marketlerdeki en büyük payı ise BTC dolar paritesi oluşturuyor. Bu BTC dolar paritesindeki son 24 saatteki hacim ise 1 milyar 289 milyon dolar seviyelerinde. Bu şekilde arkadaşlar, bunlar genelde teknik bilgiler. Bizi ilgilendiren kısmı ise bu Phemex borsasının hoş geldin bonusu arkadaşlar. Öncelikle videonun açıklamalar kısmında bulunan linkten Phemex borsasına girip üye olabiliriz. Buradaki yararlanacak olduğumuz bonuslar ise şunlar arkadaşlar. Bizler Phemex'e üye olduktan sonra ilk BTC ya da Ethereum cinsinden yatırımımıza 10 dolar değerinde bir hoş geldin bonusu alıyoruz arkadaşlar. Buraya geldik, yatırım yaptık ve 10 doları hak ettik. Daha sonra sitenin sosyal medya hesaplarını takip edip buradaki sabitlenmiş tweet'i retweet ederseniz arkadaşlar ve sonrasında da bu paylaşım yapmış olduğunuz hesabın bilgisini şu kısma girerseniz buradan da bir 10 dolar daha alacaksınız arkadaşlar. Bakın burada ne diyor? İnceleme süresi genellikle yaklaşık olarak 24 saat. Lütfen sabırlı olun. Bonus resmi olarak verilmeden önce farklı hesap kimliklerinin gönderilmesine izin verilir. Phemex yalnızca en iyi gönderilen hesap kimliğini inceleyecektir diyor. Çok güzel. Şimdi aşağıya bir bakalım arkadaşlar. Burada da arkadaşlar belli bir tutarda yatırım yaptığınızda sizin 60 dolar değerinde bir bonus aldığınız belirtiliyor arkadaşlar. Bu 60 dolar değerindeki bonusu siz sadece sözleşmeli işlemlerde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani vadeli işlemler gibi. Buradaki vadeli işlemler biraz değişik. Ben bunu çok tercih etmiyorum. Dolayısıyla hani değerlendirecek arkadaşlarımız varsa bunu da değerlendirebilirler. Peki buradaki minimum yatırım değerleri kaç? BTC işte arkadaşlar 0.05 BTC ya da 2000 dolar, minimum 2000 dolar ya da 1.5 Ethereum, 80 Link, 700 Tezos ve 15 LTC değerinde para yatırdığınızda şu sözleşmeli işlemlerde kullanılmak üzere 60 dolarlık bir bonus daha alıyorsunuz arkadaşlar. Başka bir de şu var. Bizler bu Phemex'e üye olduk. Geldik 500 dolar değerinde herhangi bir alım satım işlemi gerçekleştirdiğimizde arkadaşlar gene 10 dolarlık bir bonusa daha hak kazanıyoruz. Bunun yanında bir de vadeli işlemler var arkadaşlar. 5000 dolar veya üstü tek bir BTC USD vadeli işleminde, yani BTC dolar vadeli işleminde arkadaşlar gene 10 dolarlık bir bonusa daha hak kazanıyorsunuz. Toplamda 100 dolarlık bir bonus ama ben genellikle spot işlem yapan biri olarak ben burada şu bonusu, yani para yatırma bonusunu, sosyal medya bonusunu ve spot alım bonusunu tercih ederim. Tabii siz sözleşmeli işlemler yapıyorsanız bunları da tercih edebilirsiniz. Şurada da bu hoş geldin bonusuna dair koşullar yer almakta. Burada belirteceğim ek herhangi bir durum yok arkadaşlar. Ben daha öncesinde bu Phemex borsasına üye olmuştum. Burada bir takım işlemler gerçekleştirdim arkadaşlar. Burada baktığınızda hatta benim kendi sözleşmeli hesabıma gelmiş olan belli bir miktar ödülün hala durduğu gözüküyor. Sözleşmeli işlemlerde ben çok iyi olduğumu düşünmüyorum. O yüzden buna dokunmadım. Ancak bunun dışında diğer bonusları ben kendi hesabımdan çektim arkadaşlar. Arkadaşlar, benim Phemex borsasının hoş geldin bonusu ile ilgili sizlere aktaracağım bilgiler bu şekilde. Bu Phemex borsasına üye olup yatırımlı ya da yatırımsız bonuslardan yararlanabilirsiniz. Eğer yatırım yapacak olursanız 90 dolara kadar bonustan yararlanırsınız. Yatırım yapmayacaksınız da sadece bu sitenin sosyal medya takip görevini tamamlayıp 10 dolarlık bir bonusa hak kazanabilirsiniz.
Sitenin hoş geldin bonusunu değerlendirmek isterseniz Phemex borsasına üye olmak için üyelik linki videonun açıklamalar kısmında yer almakta. Bu videoyu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin, yorumlar kısmından bizlerle etkileşime geçin ve tabii ki bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Kısa bir süre içerisinde inşallah kanalımızın Telegram'daki sohbet kanalını da açmayı planlıyorum. Orada hem sizlerin sorularını yanıtlarız hem de birbirimizle tanışmış oluruz. Bu konudaki detaylı bilgilendirmeyi önümüzdeki günlerde sizlere yapacağım. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.